Bakın Mardi Gras almıştı geçen hafta benden. Ve ekmiş. Şurada bakın.
Çiçek şeyine.
Yeni patlak vermiş üstünden.
İsmi ne?
Yine Aeonium türlerini de yetiştirmeye çalışıyor.
Dünya. Tabii. Bakayım ben de bu çiçekler harika değil mi bilmiyorum.
Yine burada arkadaşlar pink gözyaşları, krasulalar. Şöyle birçok tür var.
Memleketi de sevmez o odada.
Şöyle hemen şuraya geliyoruz. Bakın bu saksı da Havortiye üretim saksısı.
Attıkça sardım onu, attıkça sardım, attıkça sardım, sepet gibi oldu.
Şöyle.
Kız çekmiş.
Yine burada birçok Havortiye çeşitlerimiz var. Bakın çiçeği.
Bir senede büyüdü, açmadı. Bir seneyi geçti menekşe. Ama şimdi açmaya başladı. Ama böyle şeyden anlamam ama evde seviyorum.
Bakın arkadaşlar şu kırmızımsı olan aloeler hepsi özel türler. Elinizde yoksa, Mehmet'te de fazla yavru varsa yavaş yavaş satışa koyar bunları.
He. Olursa gelip buradan alacak.
Yine bu altta biraz türleri var. Şu şekilde. Yine bakın. Çok güzel türleri var. Farklı türleri yetiştirmeyi çok seviyor. Bakın burada bir türü var. Bu ne bilmiyorum ama çok güzel görünüyor. Şurada üstü arkadaşlar bakın. Birçok türü var.
İlk ben inanmadım, şey yapmadım tabii ben içimden. İnanmadım.
Burası Eforbiye bölümüymüş. Eforbiye kaktüsler. Hepsi bir aradalar. Çok farklı ve çok güzel türleri var bir arada. Bakın çiçekte şu anda.
Şöyle tohumları dökülmüş, çok bir şey.
Şunlar çok güzel. Burada beyaz hayaleti var.
Olsaydı verirdi sana.
Burada bakın Adremisus türleri var.
Çocuk hem de okuyor.
Şöyle kalançoları var.
Dersini çıkar.
Şöyle hemen geldik buraya. Burada bakın şey var. Mum çiçeği var arkadaşlar. Yine burada böyle farklı bitkileri bir arada. Şuralarda aloeler, farklı bitkiler yine. Bakın menekşesi bile var arkadaşlar. Mehmet gerçekten çok güzel işler yapmış. Sansevieria türleri var. Burada da farklı bitkileri olduğunu söyledi. Çin para ağacı var. Şu bitkiyi tanıyamadım arkadaşlar ama çok güzel bir tür. Bakar mısınız?
Şöyle. Yine burada farklı türler bir arada. Bakın kalp kalbe karşının pembesi. Şöyle. Yine burada bir kalp kalbe karşısı var. Bakın şu an çiçeklenmiş. Şöyle. Yine burada havortiya türleri var.
Yere düşürsün düştüğü zaman.
Bakar mısınız arkadaşlar? Her türden birçok çeşit var. Yaz tatili boyunca Mehmet rahat rahat kargo yapacaktır. Çünkü kış döneminde malum okula gidiyor. Yine bakın şurada çok güzel bir morganyumu var.
Kardeşimin bir kızı var orada.
Şöyle. Yine burada çok güzel bir kresulası var.
Kardeşimin oğlu.
Evet arkadaşlar, bakın burada bir türü var. Bunun ismini Mehmet de bilmiyor ama çok güzel çiçek açıyormuş. Hatta çiçeğini de size göstereyim. Bakın şöyle.
Benim iki oğlum.
Turuncu çiçek açıyormuş.
Gençim.
Şöyle dalları, yaprakları da farklı bir tür.
İki oğlu var.
Şöyle bakın. İsmini bilen varsa yazarsa çok mutlu olurum arkadaşlar bunun. İsmini bulamamış çünkü.
Bir tane çıkıyor.
Şöyle göstereyim. Pardon arkadaşlar. Yine burada bir krasulası var. Şimdi size şu altı göstereceğim. Bakın burada çok güzel orkideleri var. Farklı bitkileri bir arada ne kadar güzel yetiştirmiş. Begonia maculata, Alman begonyası. Şöyle bir bitki var arkadaşlar. Bakın yeni yapraklarını beyaz çıkarıyormuş. Çok güzel. İsminden şu an tam emin değil. Adını bilen varsa yazarsa çok sevinirim. Adını araştırıyor şu anda çünkü. Burada yine Rex begonyaları var. Yine şöyle bir türü var. Yine şöyle bir türü var. Yine burada bakın Rex begonyalardan üretmiş olduğu fideleri. Şöyle çok sağlıklılar hepsi. Şuralar sanseveryalar. Şu şekilde. Burada da arkadaşlar bakın tohumdan üretmiş olduğu birçok kaktüsü var. Şöyle göstereyim. Sütun kaktüsler, normal kaktüsler. Bunlar hep tohumdan ekilmiş, üretilmiş türler. Şu şekilde. Şöyle. Hemen bu tarafa geçiriyorum sizi. Bakın gümüş kaşıklar. İsimlerini artık söylemiyorum arkadaşlar. Çünkü aklınıza gelebilecek her türlü türden işte sukulentler, kaktüsler mevcut. Bakın şuralarda adromisuslar var, kalançolar var. Havortiyalar var. Şöyle.
Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Yine buralarda bakın bir sürü türleri var. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Yılan kaktüsü çiçek açmış geçmiş, görüyor musunuz? Yine şöyle. Şuralarda sütun kaktüsleri mevcut. Yine şuradan arkadaşlar. Bakın birçok farklı türü bir arada.
Oradan kökleyelim. Bizde hangi rengi vardı?
Bakın şöyle kocaman sütunları var. Yine burada çok güzel sütun kaktüsleri var. Şöyle göstereyim size.
Muzdan sonraki.
Çok güzel geri dönüşüm dekorlar da yapmış arkadaşlar. Bakın şimdi size göstereceğim hepsini. Şöyle çok güzel bir sarı tüylü maymun kuyruğu var. Bakın arkadaşlar çok güzel saksılar yapmış.
Şunlar yıllardır burada. Bunu ben size vereyim, siz kökleyin. Şurada.
Şurada yine ürettiği türler var.
Kökü var mı? Ondan yok.
Arkadaşlar bahçenin videosu sanırım bir videoya sığmayacak. Gerekirse bu bahçenin videosunu ikinci bir part yapacağım. Çünkü size göstereceğim daha çok tür var. Şöyle hemen şu yan tarafa geçiyorum. Buradaki kaktüsleri de size göstereceğim. Sonra bahçeyi yine ikinci bir parti olarak göstereceğim. Video yapacağım arkadaşlar. Çünkü maalesef ki bir videoya sığdıramayacağım.
Elma şerbetini deneyelim.
Yine burada arkadaşlar bakın. Bambuyu toprağa dikmiş ve suyun içine koymuş bambusu. Bakın gayet keyifli ve güzel. Şurada yine kaktüsleri var. Ve arkadaşlar bakın şimdi size bu kaktüslerin tomurcuklarını göstereceğim. Bakın şurada bir çiçeği açmış ve geçmiş. Görüyor musunuz? Üstünde kaç tane birden tomurcuk var. Bakın arkadaşlar muhteşemler. Keşke çiçeğini görebilseydik. Evet, çiçeğini göremeyeceğiz ama olsun. Bunları görmek de çok büyük bir keyif aslında. Yine burada ürettiği birçok tür var. Şöyle yılbaşıları. Yine bakın burada daha önce yapmış olduğu aşı denemeleri. Hepsi tutmuşlar arkadaşlar. Bakın şöyle. Şu an akşam üzeri olduğu için biraz ışıkta problem yaşıyorum ama siz görüyorsunuz sanırım. Şöyle. Bakın hepsi tutmuş arkadaşlar. Özellikle şuralarda var bir iki türü. Renkleri çok güzel ama şunu tam yansıtamadım. Yine buralarda çok güzel türler var.
Evet arkadaşlar, bahçeyi size ikinci partiyle atacağım. Tek partiye sığdıramadım maalesef. Bu da bakın Mehmet'in yapmış olduğu ilk aşısıymış. Yine burada bakın bir sürü kaktüsleri var. Şöyle uzaktan da bir göstereyim. Bahçeyi de ikinci video ile paylaşırım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hala kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız, videolara yorum ve beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Göcek'ten sevgiler gönderiyorum.